Efendim merhabalar, sevgiler, saygılar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, izzeti ve inayeti, affı ve mağfireti bütün inananların ve özellikle şu anda ekranları başında bizleri izlemekte olan siz değerli izleyicilerimizin üzerine olsun. Güzel bir cuma salası vaktinden tekrar merhaba dedik sizlere. Ee, açarken şöyle bir dua edelim hepimiz için. Rabbim inşallah Müslüman e, alemine, tüm Müslümanlara öyle büyük bir izzet, öyle bir büyük onur bahşetsin ki e, Müslümanları ezerek bir şeyler yapmaya çalışanlara bir e, ibret ve ders olsun, bir korku salsın içlerine. Hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk umresinde Müslümanlara dik durun, duruşunuzda vakar olsun demişti ya. Rabbim o duruştaki vakarı, o e, emniyeti, o kendine güveni, o izzeti ve onuru inşallah hepimize nasip etsin. E, bu hafta yine İl Müftü Yardımcımız Şadiye Hocam'la birlikteyiz. Şadiye Yılmaz Hocamıza hoş geldiniz diyelim öncelikle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Ben de hayırlı cumalar diliyorum.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak bu mübarek gün bereketini hepimize esenlik, mutluluk, huzur ihsan etsin.
Amin inşallah.
Bütün İslam alemine huzur ve mutluluk nasip etsin inşallah.
Amin hocam. İnşallah bütün duaların kabulünü nasip etsin şu mübarek saatte. Ee, birkaç haftadır hep aile üzerine duruyoruz. Bu çünkü çok önemli bir konu. Aslında e, psikiyatrinin ya da psikolojinin konusu gibi görünüyor ama hayır. Allahü Teala sadece ibadetlerin yapılışını öğretmemiştir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Aynı zamanda ahlaklı ve gerçek bir insan nasıl olmalı bunu da öğretmiştir. Ve biz biliyoruz ki şu anda aile e, toplumun ilk okuludur. Anne toplumun ilk öğretmenidir. Bireyi ilk yetiştiren, onun e, kişiliğine taşları koyan annedir. Bu yüzden de bu çok önemli bir konu.
Tabii ki aile çok önemli bir müessese. Zaten toplumu ayakta tutan ailedir.
Hı hı.
Aileler yıkılırsa toplum da yıkılır. Onun için ailenin tahribatına çalışılıyor. Onun için aile e, koruma kanunlarıyla korumaya altına alınıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, yani önemli bir müessese, insanlık tarihiyle başlamış ailenin önemi ve bütün e, dinler, gelen bütün peygamberler hep aile e, üzerinde e, eğitimlerini sürdürmüşlerdir.
Hı hı.
Aile ilk okul, e, çocuğun te- şekillendiği, e, terbiyesini aldığı, eğitimini aldığı ilk mektebidir aile.
Hı hı. Hı hı.
Anne onun ilk öğretmenidir.
Hı hı.
O nedenle önemlidir ve bunun korunması gerekiyor hakikaten. Biz ailelerimizi korudukça, muhafaza ettikçe e, bize, bize zarar gelmez.
Hı hı.
Zararlardan muhafaza oluruz.
Hocam bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, sanki din ayrı, yaşam ayrıymış gibi hep öyle algılandı ya eskiden beri. Biz aslında yıllardır elhamdülillah e, bunu yıkmaya çalışıyoruz. Kendi içimizde, kendi ailelerimizde, kendi yaşam tarzımızda. Müslüman bir e, kişi ise, bir birey ise bunun bir hayat tarzı olmalı. Ve bunun hayat tarzı kesinlikle Allah'ın rızası olmalı. Bu bakımdan sadece namaz kılıyorum ama gerisinde e, Allah benim e, hangi işime karışabilir bakış açısı, belki biz bu bakış açısıyla yaşamıyoruz ama bu doğrultuda yaşıyoruz ve bu çok tehlikeli bir şey.
Evet.
Yani din sadece okudum, öğrendim, Kur'an'ı öptüm, başıma koydum, bitti olayı değil.
Evet, biz zaten e, hep bunu vurgulamaya çalışıyoruz.
Ondan sonra başlıyor. Hı hı.
E, yani dinin hayat tarzı olduğunu, dinle hayat iç içe. Aslında hayat dediğimiz şey de din olduğunu, dini hayatın dışında bir yere yerleştirmek mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki o hayatla iç içe olduğu için din bir müessese, onu müessese olarak ifade edeceksek hayatın içinden bir müessese.
Hı hı.
Ancak bu şekilde bize bir fayda sağlayabilir, e, e, doğru bir hayat sürmemize e, yardımcı olabilir, yardım edebilir. Yoksa onu e, hayatın dışına attığınızda yani aslında hayat e, bir boşluktan ibaret kalıyor ki bugün e, birçok kişide bunu görmemiz mümkün.
Hı hı.
Kendini boşlukta hissediyor, e, yalnız hissediyor, e, ne yapacağını bilmez bir halde bir şaşkınlık var.
Hı hı.
Bütün bunlar o, o boşluktan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Dini hayatın dışına attığı için hayatında çok büyük bir boşluk meydana geliyor. Şimdi e, bir daire düşünün. O dairenin e, neredeyse üçte birini dolduracak büyüklükte bir madde var. E, Onun dışında işte geri kalan üçte biri diğer şeyler.
Hı hı.
O, o büyük o, üçte ikisi olan şeyi aldığınızda geriye ne kadar bu boşluk meydana geliyor?
Hı hı.
Sadece o küçücük bir dilim kalıyor hayatınızda. O da tabii ki büyük bir boşluk meydana getirecektir. Onun için hani hayatı eğer bir daire olarak e, düşündüğümüzde e, yeme, içme, uyuma, hani insani olarak e, hayatın idamesi için gerekli e, her şeyleri o küçücük üçte birlik kısmı teşkil eder, ederken diğer kalan o üçte ikilik kısım ise aslında bizim dini e, e, ha, ihtiyaçlarımızı kar, e, ifade ediyor.
Hı hı.
Hani onu çıkarıp attığınızda çok büyük bir boşluk içerisinde kalır insan.
Hı hı. Zaten ilk öğretmenimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da o kadar güzel tanzim etmiş ki hayatını sadece namaz kılıp bırakmamış.
Tabii.
Bütün ömrünü kendine eğiterek, etrafındaki insanlara eğiterek ve eğitime çok ciddi destek vererek geçirmiş. Yani din çünkü bir ahlaki eğitim başlı başına.
Hı hı hı.
Namaz, oruç, zekat bunların imzası. Öyle düşünüyorum ben.
Yani hepsi hepsi onu takviye et, etmek, etmeye çalışır.
Hı hı.
Hani inna salate tenha anil fahşai vel munkar.
Kesinlikle. Evet.
Namaz muhakkak insanı kötülükten, çirkinlikten, hayasızlıktan alıkoyar ayetine baktığınızda namaz sizi işte ahlaklı kılar e, ifadesine götürür.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sizi güzel ahlak sahibi yapar. Oruç aynı şekilde, zekat dediğiniz o yardımlaşma müessesesi, sadaka vesaire diğer bütün e, dinin emirleri ve yasaklarına baktığınızda hepsi aslında e, temiz, ahlaklı bir toplum inşa etmenin e, taşlarını oluşturuyor, yapı taşlarını oluşturuyor.
Hı hı.
Hepsi taşlar yerine oturduğu zaman ancak e, ahlak tamamlanabiliyor. Bir bütün halinde e, tezahür ediyor, ortaya çıkıyor.
Hı hı. Rabbim inşallah İslam ahlakını hem kendimiz yaşamayı hem ailemize e, yaşatmayı nasip etsin hepimize.
Evet.
Hocam e, geçen hafta çocuk hakları haftasıydı e, ve biz öncelikle annelerin babaların e, tavırlarında ahlaki olmayan bir şey olduğunda çocuğun bir kere çok yara alacağından girdik geçen hafta.
Evet.
Bu haftada doğrudan e, çocuğun maneviyatının ilk taşları nasıl konur?
Evet.
E, çocuğun anne baba üzerindeki hakları nelerdir?
Evet.
Yani şuradan başlayalım hocam isterseniz. Ee, çocuk aileye verilmiş en büyük emanet.
Kesinlikle bir hediye olarak, Allah'ın bir lütfu olarak görülmeli.
Ve hı hı. Hı hı.
Ee, Allah'tan bir hediye, yani çok değerli bir insandan, çok değerli bir dostunuzdan bir hediye geldiği zaman size nereye koyacağınızı bilemezsiniz o hediyeyi.
Hı hı.
Alıp koyarsınız böyle evinizin en kıymetli köşesine, en e, müstesna köşesine koyarsınız. İnsanlara gösterirsiniz onu. Dersiniz ki bunu bakın bana ne güzel bir şey getirdi, işte çok e, sağ, sağlam bir dostluğumuz var.
Hı hı.
İşte bu onun göstergesi dersiniz. Hani çok mutluluk duyarsınız ve onu çok değer verirsiniz o hediyeye. Allah'ın bir lütfu olan evladı da Allah'ın bir hediyesi olarak nitelendirirsek e, herhalde yanlış olmaz diye düşünüyorum.
Asla. Hı hı.
E, çünkü gerçekten e, evlat e, ve evlatsızlık, yani ikisi de büyük bir imtihan sebebidir.
Büyük imtihan.
İşte Allah-u Teala sizi e, mallarla, evlatlarla, işte e, hastalıklarla imtihan ederiz e, diye buyuruyor.
Hı hı.
İşte evlat da bunlardan bir tanesi. Olması da bir imtihan, olmaması da bir imtihan.
E, bunu eğer Allah'ın bir lütfu ve hidayeti olarak e, gördüğümüzde, yani evladı, çocuğu anneye babaya verilmiş bir e, hediye olarak, Allah'ın bir hediyesi olarak düşündüğümüzde onun ne kadar değerli tutulması gerektiği kendiliğinden ortaya çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Rabbimin bana bir hediyesi. Ben bunu ne yapmalıyım? Nasıl yetiştirmeliyim ki onun istediği gibi bir evlat olsun? Onun istediği gibi bir fert olsun.
Hı hı.
Hem bana, hem topluma, hem ailesine, hem herkese, hem de dine, vatana, millete bir e, faydalı bir e, nesil olsun diye e, onun için uğraşmalı. Yani bir, bir defa buradan e, başlamalı yani.
Hı hı. Hı hı.
Onun için daha e, çocuk e, İslam dini o kadar çok önem vermiştir ki e, çocuğa ve çocuk haklarına. Daha anne karnındayken başlar çocuk hakları.
Evet.
Yani e, doğmamış bir e, çocuk, çocuğun dahi yaşama hakkı vardır, mülkiyet edinme hakkı vardır ve birçok e, hakları beraberinde getirir.
Hı hı.
Kendisi doğmasa dahi onun e, annesi ve babası onun haklarını korumak zorundadır.
Hı hı.
Ona hiçbir zararın gelmemesi, hayatını kaybetmemesi için e, var gücüyle gayret etmesi gerekiyor. Yani daha oradan başlıyor çocuğun hakkı. Böyle e, düşündüğümüzde bu işin daha ciddi, daha ehemmiyeti, ne kadar ehemmiyeti büyük olduğu bir kez daha ortaya çıkar.
Hı hı.
E, düşünün ki daha hiç e, dünyaya gelmemiş, sadece anne karnında bir cenin iken dahi e, hak sahibi olan bir birey. Yani İslam bu gözle bakar ona, o onu bir fert olarak düşünür. E, demek ki küçük bir şey değil.
Hı hı.
E, hani e, şair de diyor ya işte kim demiş e, çocuk küçük bir şey, belki en büyük şey e, demiş.
Hı hı. Evet, gerçekten en büyük.
Hani küçük bir şey ama belki de en büyük bir şey. O gözle bakmak, o şekilde değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
E, tabii ki e, annenin ve babanın e, Allah'ın lütfu olan e, bu çocuğa daha anne karnındayken ya da daha dünyaya gelmeden önce e, olan o hakları e, yerine getirmesi gerekiyor. Daha önceki konuşmalarımızda da hep dile getirdik. E, hep bir yanlış anlama var. Önce haklar e, gelir, sonra sorumluluklar gelir. Hayır, öyle bir şey yok.
Önce sorumluluklar gelir.
Önce sorumluluklar gelir.
Hı hı.
Bir defa bunu kendi kendimize çok iyi öğretmemiz lazım. Kabul ettirmemiz lazım. Benim sorumluluklarım neler, sonra haklarım neler de, diyebilmeliyiz.
Hı hı.
Anne baba da hak iddiasında bulunmadan, annelik babalık hakkı iddiasında bulunmadan önce çocuklarıma karşı ne gibi sorumluluklarım var diye bir düşünmeli ve ona göre davranmalı.
Hı hı.
Sorumluluklar vardır elbette ki. O çocuğun e, haklarından önce sorumluluklarını bilen bir birey olarak dünyaya gelmesini istiyorsak, anneye babaya karşı saygı ve sevgi göstermesini be- bekleyeceksek, o zaman ona karşı sorumluluklarımızı yerine getirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ve bunların başında da helal rızık gelmektedir.
Bu o kadar önemlidir ki çocuğun karakterinin gelişmesinde çok büyük bir etkisi vardır helal rızkın.
Hı hı.
Yani Allah-u Teala yeryüzünde en temiz olanlarından, rızık olarak sizin için yarattığımız en temiz olanlarından yiyiniz, içiniz der. Burada tabii ki alın yıkayın hani o manada değil de güzel olan, temiz olan Allah'ın yeryüzünde yaratmış olduğu o temiz rızkı alıp yiyin. Yani ha, Hera, hala, harama girmeden helal daire çerçevesinde edindiğimiz o rızkı evlatlarımıza vermek.
Hı hı.
Ve bu helal rızık daha dünyaya gelmeyen çocuk üzerinde de çok büyük tesiri vardır. Onun için babalar özellikle evin geçimini sağlamakla görevli oldukları için, bu görev onlara verildiği için tabii roller değişebilir, anne de kazanabilir.
Hı hı.
Her ikisi de anne ve baba kazançlarına haram katmadan helal rızık ile dünyaya getirmeliler çocuklarını.
Hı hı.
Önce oradan başlamak gerekiyor ve bu çocuğun üzerinde çok önemli bir hakkıdır.
Evet, çok önemli.
Yani çocuğun hakkıdır.
Hı hı. Evet hocam.
Anne babanın ona helal rızık yedirmesi, helalinden yedirmesi ne olursa olsun, e, giyim olsun, kuşam olsun, gıda olsun, ne olursa olsun ona e, helal kazançla e, yedirmesi gerekiyor. Buna çok dikkat etmeliler anneler, babalar öncelikle.
Hı hı.
Ve tabii ki e, çocuğun e, temel haklarından bir tanesi, e, anne baba üzerindeki haklarından bir tanesi de onun daha e, e, dinle, Kur'an'la, işte ibadetlerle tanışmasına çok zaman olmasına rağmen annenin babanın yaptıkları ibadetlerden onun da ruhen etkilendiğini, onun da bir canlı olduğunu unutmamaları gerekiyor. Ve haram ortamlarda bulunmaktan, yanlış şeyler yapmaktan da uzak durmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da yine bilimsel araştırmalarla ortaya konmuş bir gerçektir. Yani anne anne karnındaki bir çocuğun e, işittiği şeylerden, e, işte annenin yediği yiyeceklerden etkilendiğini e, bugün bir kez daha e, açıkça ortaya koyuyor. Bütün bunlar ortadayken elbette ki e, çocuk sahibi olacak anne ve babaların e, Allah'ın yasaklamış olduğu e, haram diye ifade ettiğimiz her türlü ortamdan, her türlü yanlış hal ve hareketlerden kendilerini muhafaza etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çocuk çocuğumuza iyi bir e, ahlak eğitimi verelim derken kendi kendilerine ne kadar güzel bir ahlak eğitimi verdiklerini de unutmasınlar bu arada.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü Bizim ahlakımız, bizim güzel ahlakla donanmamız, bizim Allah'ın istediği ibadetlerimizi yerine getirmemiz hem bizim üzerimizde bir görev iken aynı zamanda çocuğumuza karşı bir görevimiz olmakta.
Hı hı.
Yani Allah'a karşı sorumluluğumuzu yerine getirirken bir yandan da çocuğumuza karşı sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluyoruz bir şekilde.
Evet. Aslında çocuk anne babanın e, birey olduktan sonra anne baba oluş sürecinde yaşadığı ilk imtihanı, en ağır imtihanı. Çünkü hakikaten karşınızda bir canlı var.
Hı.
Gözlerinizin içine bakıyor. Ne yaparsanız onu taklit ediyor ve siz bunu önleyemiyorsunuz.
Evet.
Neticede o anda yaptığınız bütün e, amellerin bir e, karşılığı, bir aynası sanki. Gördüğünüz zaman ancak ne yaptığınızı farkına varabiliyorsunuz. Mesela hani dediniz ya, taklit eder çocuk.
Evet.
Ee, anne ya da baba sigara içiyorsa çocuk çok küçük yaşlardan itibaren maalesef eline e, sigaraya benzettiği herhangi bir şeyi alıp sigara içiyormuş gibi yapıyor.
Tabii.
Ama çocuk anne, e, eğer anne babası, evet hocam, eğer anne babası namaz kılan insanlarsa, Kur'an okuyan insanlarsa namazı taklit ediyor.
Gazetelerden, değil mi? Namazı taklit ediyor tabii ki. Evet.
Benim oğlum şu anda bir buçuk yaşında. Rabbim herkesin çocuklarını bağışlasın. Ee, geçenlerde baktım benim namaz örtümü almış, e, yerde düzeltmeye çalışıyor ama o kadar ciddiyetle yapıyor ki bunu, bir sağ tarafından çekiştiriyor. Etrafında dolanıyor, diğer tarafından çekiştiriyor falan. İçeriye girdim, böyle bir dikkatle baktım ne yapmaya çalışıyor diye ama kafamdan şunu geçiriyorum. Böyle şeylerle oynamayı seviyor demek ki, ben bundan sonra bunun önüne bunlardan vereyim. Hani biraz oyalansın, çok fazla ağlamasın, beni de oyalamasın. Sonra bir baktım düzeltti. Çok ciddi bir şekilde döndü bir tarafa, ellerini kaldırdı, göğsünün üzerine birleştirdi. Sübhanallah dedim. O kadar mutlu oldum ki ve o kadar şükrettim ki Allah'a namaz nimetini bana nasip ettiği için.
Evet. Evet.
Yani Allah elbette ki biz ne kadar hidayet istersek o kadarını verecek. Elhamdülillah biz ne kadar yolunda çırpınırsak o kadarını nasip edecek. Biz ne kadar okursak, evet, ama e, evet çok tehlikeli şeyler de var etrafımızda.
O kadar bize güç kuvvet verecek. Evet, tabii bütün bütün o tehlikeli ortamlardan kendimizi muhafaza ettiğimiz sürece aslında çocuğumuzu muhafaza ediyoruz anlamına geliyor.
Çocuğumuzu avlamaya çalışan. Hı hı. İnşallah. Hı hı.
Ee, yine çocuğun dünyaya geldikten sonra annenin babanın üzerinde hakları var. Ee, ona ona güzel bir isim vermeleri, e, ona işte e, sağlığını korumak için, onu hastalıklardan ve bütün e, musibetlerden muhafaza etmek için var gücüyle çalışmaları vesaire. Bunlar tabii maddi olarak belki hani somut olarak yapacağımız şeyler.
Hı hı.
E, aynı zamanda e, çocuğa hani sağlıklı bir çocuk e, verdiği için e, tabii ne olursa olsun hani Allah'ın vermiş olduğu o hediyeye bir teşekkür etmek e, amacıyla sünnet olan o akika kurbanını e, kesmeleri, işte saçının ağırlığınca e, sadaka vermeleri vesaire, bunlar hani farz olmasa da e, sünnet olarak yerine getireceğimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiye ettiği e, sünnetlerinden bunları da yerine getirerek çocuğa karşı görevlerimizi bir şekilde başlatmış oluyoruz.
Hı hı. Sadaka dağıtmaları. Hı hı. Aleyhisselatü vesselam. Hı hı.
Aslında başlamış olan o e, sorumluluklarımızı devam ettirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Tabii ki çocuğun e, hani dünyaya gelir gelmez insan yavrusu elbette ki e, dünyaya geldiği zaman hiçbir şey bilmez bir haldedir. Sonra yavaş yavaş şekillenir. Fakat din duygusu fıtridir.
Hı hı.
E, çocuğun doğasında vardır. Rabbimiz onu fıtratımıza derc etmiştir. E, bütün insanların hani fıtratında olan bir şeydir. İşte o fıtri şeyi e, şekillendirmek ve onu bir e, somut bir hale getirmek, yani insanın hayatının bir parçası olduğunu ortaya koymaktır. Anne babaya düşen görev elbette ki.
Hı hı.
Yoksa Rabbimiz onu zaten içerisine derc etmiş, onun mayasında var, onun hamurunda var.
Hı.
Fıtri bir şey olduğu için. Fıtri olduğuna dair çok örnekler verebiliriz. Yani bu, bu konuda çok e, açıklamalar yapabiliriz.
Evet.
Yani her insanın e, bir, bir şeylere inanma ihtiyacı var. Ne olursa olsun, kaç yaşında olursa olsun, e, küçük olsun, büyük olsun, küçük bir çocuğun e, sığınacağı, sığınmak istediği bir şeyi var, bir inancı var.
Hı hı.
Bu onun fıtri olduğunu gösterir. Yine her insanın hani büyüdükten sonra dahi eğer anne babası ona hani bir din öğretmemişse başka bir şeylere inanmaya başladığını görüyorsunuz.
Hı hı.
Demek ki inanç kişinin doğasında var, fıtratında var. Bir, büyük bir güce inanmak istiyor. Büyük bir güce sığınmak istiyor.
Hı hı.
O, o, o olmayınca e, kendince bir e, çabalama içerisinde bulmaya çalışıyor. Bir araştırma içerisinde o gücü bulmaya çalışıyor.
Hı hı.
E, Çünkü eğer bir güce dayanmazsa hani hayatında çok büyük bir boşluk meydana gelecektir. O boşluğu da başka türlü dolduracaktır. E, O nedenle anneler babalar e, çocuklarına ilk günden itibaren e, bu var olan e, fıtri duyguyu şekillendirerek onlar, onlarda yerleştirmelere e, gerekmektedir.
Hocam oradan e, yola çıkarsak çocuğun ilk etapta anne babaya güvenmek istediği sonucunu çıkarabilir miyiz? Yani anne baba çocuk için güvenli bir alan oluşturmak zorunda. Çünkü e, gerçekten küçücük bebekler e, anne babanın sesini duyduklarında ya da tenine dokunduklarında, elini tuttuklarında, kucağına aldığında çocuğu E, hemen ağlaması duruyor.
Hı
Hemen e, uykuya dalıyor ya da işte gülümsemeye başlıyor.
hı.
Bu aslında e, o ihtiyacı ilk etapta bebek olduğu için anne babayla giderdiğini gösteriyor.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Anne babanın da çok güzel örnek olması lazım ki ona ve onu gerçekten tehlike anında koruması lazım, sıkıntı anında ona destek olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bir fikre, bir e, yol gösterilmesine ihtiyaç duyduğunda bu yolu ilk gösterenin anne baba olması lazım. E, bu altı yaşına kadar hemen hemen böyle bir süreç var.
Hı.
altı yaşına kadar çocuk anne babaya kendini bağlıyor. Kendini ona nispet ederek güçlü hissediyor.
Evet.
Ya bir ortama anne babasız gönderemiyorsunuz onu. Neden? Çünkü kendini eksik hissediyor. Ya tehlikeli bir şey olursa, ya benim başıma şu gelirse bir korku oluşuyor onda.
Tabii.
Ve sonrasında bunu ancak anne babayla teskin ettikten sonra, bunu öğrendikten sonra anne babanın söylediği her şey onlar için bir emniyet duygusuna dönüşüyor.
Hı hı.
Yani bunu ancak ahlaklı yaşayan bir anne baba belli bir aşamadan sonra artık onu kabul edebilecekleri zamana geldiğinde Allah fikrini, Allah inancını, Allah'ın hayatının her anına müdahil olduğunu anlatabilir.
Evet.
Yoksa çok başıboş yaşayan, çok keyfi yaşayan, yeri geldiğinde kendi e, onurunu kurtarmak için yalana da başvuran, e, iftira atmakta, olmayan bir şeyi söylemekte hiçbir beis görmeyen, çocuğun özlük haklarını hiçe sayan bir anne baba sağlıklı bir şekilde bir din anlayışını veremez çocuğuna.
Tabii ki.
Demek ki öncelikle biz ahlaklı olacağız ve çocuğa bir güven ortamı sağlayacağız.
Evet. Evet. Önce kendimiz yaşayacağız, model olacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlattıklarınızdan e, o anlam çıkıyor. Anne baba bir rol model olacak çocuk için.
Hı hı.
Yani onu e, hep söylüyoruz. Telkinle değil, göz, çocuklar görerek öğreniyor çünkü.
Hı hı. Evet.
Anne baba da ne gördüyse onu yapmaya çalışıyor. Ve ilk altı yaş, yani sıfır altı yaş grubundaki çocuklar e, her şeyi, yani annelerinin, babalarının her şeyi en iyi bildiğine inanıyor.
Hı hı.
Anneme en iyisini bilir, babam her şeyin en iyisini bilir inancında oldukları için, o düşüncede oldukları için onlara ne söylerseniz size inanırlar.
Hı hı.
Böyle olduğu için anne baba doğru davranışlar gösterecek ki çocuğun davranışları üzerinde şekillensin. Tabii ki Kur'an-ı Kerim bize çok güzel örnekler sunuyor. Mesela Lokman Aleyhisselam'ın oğluna tavsiyelerini anlatıyor Lokman suresinde Cenab-ı Hak. Ve orada önce Allah'tan başladığını, ey oğulcuğum Allah'a iman et çünkü Allah'tan başka ilah yoktur diyerek başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani Allah inancını e, yerleştiriyor. Sonra diyor ki Allah'a ortaklar koşma diyor. E, çünkü Allah'ın e, eşi ve benzeri ortağı yoktur. O, o birdir e, diye.
Hı hı.
E, kainatı, güneşi, e, dünyada yapıl, yaratılan her şeyi o yaratmıştır. Her şeyin sahibi odur. Her şeyin maliki odur. E, dünyanın en e, güçlü kişisini dahi getirseniz onun da bir gücünün sınırı vardır. Ama Allah'ın gücü sınırsızdır e, şeklinde bu hani hemen ilk başta Lokman Aleyhisselam'ın oğluna tavsiyelerinden e, önce Allah'a imanı vurguladığını görüyoruz.
Hı hı. Sınırsızdır.
Demek ki Allah inancının pekişmesi gerekiyor çocukta ve e, ona tabii ki Allah'ı anlatırken e, işte e, bir büyüye anlatır gibi anlatamayız.
Hı hı.
Hani her zaman çocuğun yaşına, davranışlarına uygun bir e, dil seçmemiz gerekiyor. Ve kesinlikle e, Allah'ı ürkütücü, korkutucu, e, sürekli Allah'la korkutma, Allah'ı e, böyle korkunç bir varlık olarak çocuğa göstermek yerine e, Allah'ın ne kadar çok e, kullarını sevdiğini, merhametini, şefkatini vurgulamak. Tabii ki Allah korkusunun da yerleşmesi gerekiyor çocukta. Yani Allah'ı böyle çok işte sürekli şefkatli, merhametli olarak tan- tanıtırken Allah korkusunun da yerleşmesi gerekiyor. Ama böyle e, taş yapar, e, yakar, e, kör eder, e, çarpar e, ifadeleri çocuğun e, zihin dünyasında öyle bir darbe e, oluşturuyor ki artık sonraki yıllarda onu silemiyorsunuz.
Kör eder. Hı hı. Hı hı.
O ilk etapta e, söylemiş olduğunuz o şey, yani çocuğun zihin dünyasında Allah işte e, böyle sanki elinde işte bir e, topuz bekler gibi her yanlış yaptığında kafasına vuracak bir e, kişi olarak belki de hafızasında canlanacaktır.
Hı hı. Hı hı. Maalesef. Hı hı.
Fakat bunun yerine daha makul, daha gerçekçi ve çocuğun seviyesine uygun bir ifadeyle daha çok hani Allah şu davranışı yapmazsan eğer seni sevmez.
Hı hı. Hı hı.
Se- sevmemek olarak değerlendirdiğimizde onu daha çok, hani çünkü sevgi kelimesini en çok çocuklar sever.
Hı hı.
Onları hani sev, kimin kendisini sevdiğini de bilir.
Evet. Hı hı.
Karşısındakinin gerçek e, hani o kadar temizdir ki fıtratları. Fıtratları bozulmadığı için sevgiyi hissedebilirler çocuklar, hissederler. Onun için onların en çok sevdiği şey e, belki de sevgidir. Allah'ı böyle tanıttığımızda hani sevecen, e, sevgi dolu, merhamet dolu, e, insanlara acıyan, şefkat gösteren e, tarafını daha çok vurguladığımızda onlar tabii ki Allah'a daha çok bağlanacaklardır. Bu konuda e, gerçekten anneler, babalar çok dikkatli olmalı.
Hı hı.
E, zaten çocuk e, Her söylenene inanıyor. Annesinin babasının her dediğine inanıyor. Çok fazla da soru sormuyor.
Hı hı.
Ona bir cevap verdiğinizde, kısa bir cevap verdiğinizde başka soru sormuyor. İlerleyen yaşlarda bunu soruyor. Bir diğer nokta da çocuklara anlatırken bu dini öğeleri, işte unsurları onlara daha çok hikayeler şeklinde anlatmak.
Hı hı.
Masal onlara çok gerçekçi geliyor. Çünkü masallardaki kahramanların gerçek olduğuna inanıyorlar. Daha çok hikaye edilerek anlatılması belki çok, hani peygamberimizin işte bir hicretini, Sevr mağarasında bekledikleri o durumları bir hikaye tarzında anlattığınızda onu daha çok sevdiklerini ve daha çok akıllarında kaldığını göreceksiniz.
Aleyhisselatü vesselam. Hı hı. Hı hı.
Hani bu hikaye diliyle anlatmak, e, masal diliyle anlatmak çocuklar üzerinde daha büyük bir etki meydana getirir diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hocam kısa bir ara vermemiz gerekiyor. Konu çok önemli. Tekrar da bölmek istemiyorum sizi. Hı. Kısa bir aradan sonra inşallah birlikteliğimiz devam edecek.